Değerli kardeşimiz Hakan Bey, Tokyo Olimpiyatlarında tekvando branşında malumunuz olduğu üzere dünya üçüncüsü oldu. Olimpiyat üçüncüsü oldu. Göğsümüz kabardı, gurur duyduk. Orada İstiklal Marşımızı okuttu, bayrağımız göndere çekildi. Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültemizin öğrencisi olması hasebiyle çok mutluluk duyduk. Hemen o gün e, basınla paylaştık, sosyal medya hesaplarımızdan gururla paylaştık. Telefonla irtibat kurduk. Bugün de arkadaşımıza bir teşekkür kabilinden böyle bir program düzenlemeyi arzu ettik. Sağ olsun Hakan kardeşimiz de bunu uygun gördü. Geldi bugün aramızda Gazi Üniversitesi eşofmanıyla birlikte aramızda. Kendisini huzurlarınızda tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah başka olimpiyatlarda daha güzel madalyalar, ee, inşallah altın madalya alır diye şimdiden dua ve niyazda bulunuyoruz. Ve e, o konuda ne tür destek vermemiz gerekiyorsa maddi manevi elimizden gelen desteği vermeyi arzu ediyoruz.
Özellikle de ülkemiz bu, bu son zamanlarda <clears throat> böyle zor zamanlar geçiriyor. Ee, bunun üzerine aldım ilk madalyayı. Ee, yani hem kendime hem de ülkeme e, çok güzel motive kaynağı oldu diyeyim. Ee, çok güzel mesajlar aldım insanlardan. Ee, herkes beni sabahın yedisinde kalkıp izlemiş. Ee, yani tanıdım tanımadığım herkes. Ee, bu çok duygulandırdı beni. Ee, ilk olimpiyatlarım üçüncü oldum. Ee, yirmi bir yaşındayım daha. İnşallah iki bin yirmi dörtte Paris'te de aynı performans sergileyeceğim. Altın madalyaya uzanmak istiyorum bu sefer. Ee, yani yaşımın fiziksel olarak yettiği yere kadar e, bu sporu yapmayı düşünüyorum. Ee, inşallah daha nice madalyalar getireceğim başkanım.
İnşallah, inşallah Hakan Bey kardeşim. Bir de bugünlerde orman yangınlarımız var. Adınıza da üç adet fidan diktik. Biz de yedi bin beş yüz ağaçlık bir Fuat Sezgin Ormanı Memlik Köyü'nde yapıyoruz. Orada adınıza üç adet fidan dikildi.